Yani ben bir babaysam öncelikle de bir babayım. Salı günü aldı, çarşamba saat 10 daha getirmedi. Babalık ne demek biliyor musunuz? Çok zor durum.
Evet sayın seyirciler, bir dizi daha gerçek oldu. Gerçek Polat'ı bulduk. Konseyini kaybettiğini söylüyor. Polat Bey, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Böyle bir kayıp yok. Kayıp söz konusu değil. Ben kolay kolay bir şeyi kaybetmem.
Nereden çıktı bu haber?
Şuradan çıktı. Konsey daha 7 yaşında bir çocuk. Beyefendi. Mahkeme kararıyla konseyin bende kalacağı belirlendi. Fakat annesi olacak o kadın konseyi hafta sonu alıyor, geri getirmiyor. Telefonla konuştuğumda arkadan büyüksün baba, büyüksün baba diye bağırıyor çocuk bana. Gözlerim doluyor ya. Acı çekiyorum. Şimdi ben almasını alırım konseyi. Ben konseyi almasını alırım, gider alırım. Ama bugün ben müdahale edersem çocuğun psikolojik durumu bozulur. Yani ben bile kendimden korkuyorum, benden korkmuyorlar ya.
Ne yapmayı planlıyorsun?
Ben kendimden korkuyorum, onlar benden korkmuyor ya. Telefonla kendisini aradım. Dedim ki Zeliha, bana bu konseyi ver. Bak sonra bana konseyden uzakta, konsey elinden gitti falan falan yanlış olur dedim. Akıllı olun dedim yani. Seni de dedim, kayınpederi de dedim, kayınvalideyi de dedim, affedersin. Aynı şişe geçiririm dedim.
Tehdit ettiniz.
Tehdit değil. Mübalağa sanatı yaptım ben.
Niye konseye koydunuz oğlunuzun adını?
O da bir değişik bir hikayedir yani. O dönemler ben konseye yeni girmişim.
Hangi konseye?
Bildiğimiz konseye lan kaç tane konsey var dallama. Konseye girdim, yeni girmişim. O zamanlar popüleriz tabi. Konsey oturuyor, diyor ki benim oğlum oldu dedim. Adını da konsey koyacağım dedim. Havalara uçtular sevinçten. Öyle bir garip bir hikayedir o da ya. Ben bu kadını arıyorum. İsterseniz sizin yanınızda da ararım.
Arayın efendim.
Alo. Zeliha. Benim kim olduğumu çok iyi biliyorsun bak. Konsey nasıl, iyi mi? Bir telefona ver sesini duyayım. Konsey bir telefona ver sesini duyayım. Bak arkadan bağırıyor. Tamam Zeliha, küfretme ya. Bir konsey ver sesini duyayım ne olur. Oğlum. Ne yapıyorsun zibidi? Çok özledim seni lan. Ne zaman geleceksin? Yani ne olur bir yardım edin. Ana haber bültenine falan çıkarın. Beni bu çocuğu bulalım el birliğiyle. Salı günü aldı. Çarşamba saat 10 daha getirmedi. Çok zor durumda. Çok zor durumda. Yani ben bir babaysam öncelikle de bir babayım. Babalık ne demek biliyor musunuz? Çok zor durumda. Tamam yeter. Atın bunu dışarı.